Bir Arap turizmine buluştuk, geliyorlar. Bir baba, bir kız, bir oğlan getirmiş. Ona da bir yer verdik işte turist şey diye. Kız şöyle 8-9 yaşında. Yani yanından geçerken şöyle başını. Çocuk 24 saat ağladı. Yanacak öbür dünyada çünkü. Yabancı eldeydi.
Hı.
Evet.
Hemen bir telefonumuz daha var. Konuya devam edeceğiz.
Evet çocuklar.
Günaydın.
Bunun sonu bu.
Günaydın.
Buyurun.
Alo.
Buyurun, buyurun duyuyoruz sizi.
Buyurun dinliyoruz. Sorunuzu alabiliriz.
Alabiliriz sorunuzu.
Ben 10 yıllık evliyim. İki tane çocuğum var.
Evet. Allah bağışlasın.
Evet ama eşim eve gelmek istemiyor.
Yani gelmiyor mu?
Eşim eve gelmek istemiyor. Yani nasıl söyleyeyim? Akşam 11, 11.30, 12.
Ha, ama evine geliyor, evde kalıyor.
Eskiden evine geliyor, evde kalıyor ama gece bizimle oturmak istemiyor. Çocuklarla zaman geçirmek istemiyor. Yani böyle bir sorunum var sadece.
Bir şey sorabilir miyim hocam? En küçük çocuğunuz kaç yaşında?
6.
Evet, hani dedim 2-3 yaşındaysa.
Şimdi biraz iki çocuğu var.
İki çocuğu var.
Biri 6 yaşında. Adam eve geliyor.
Evet, çok geç geliyor, eve gelmek istemediğini hissediyor.
Eve gelmek istemiyor. Belki yatağa bile girmek istemiyor.
Büyük ihtimalle 11-12 gibi geliyor.
Adamın çamaşırı yıkanıyor.
Aynen yemeğe oluyor. Büyük ihtimalle çocuklarıyla hiç ilgilenmiyor.
Ütüler ütülüyor. Yemek geç de gelse sofrada soğusa da yemek konuyor.
Evet.
Adam hayatını yaşıyor. Özelliklerini ilan etmiş.
Devam ediyor.
Kadın da silmiş defterden.
Evet.
Haydi bakalım.
Şimdi ne yapacak?
Ne yapacak şimdi hocam?
Bu dava çözümsüz.
Bir daha onu eve...
Buna 10 tane HaydarDümen yan yana getirsen.
Ya.
3.
Peki hocam bir daha eve çekemez mi onu?
Nasıl çekecek? Bitmiş. Ne yapıp da çekecek?
Artık neyi çek?
Bitmiş. Tamam.
Çocuklarıyla ilgilenmeyen bir baba.
Bitmiş.
Eşini görmek istemeyen
Hiçbir şey çekemez.
Ama 3 tane çocuk
bir eş.
Hocam şöyle
var hocam.
Hiçbir şey çekemez babacığım, çekemez.
mum ışığında yemekler falan hazırlasa olmaz mı ya, ne bileyim.
Nasıl çekeceğiz? Ne yapacağız çekeceğiz? Kadın zaten ne varsa kullanmış, yatağını kullanmış, sofrasını kullanmış, çamaşır, ütü.
Atraksiyon olur.
Onlardan derdi yok. Adam gibi gelmiyor.
Peki ne yapacak? Boşanacak mı?
<laughs> Ben bir şey yapamam. Yok yok, yapacak bir şey yok. Her şey bir şey var. Kanser sonuna kadar gelmiş. Ne yapacaksın? Kanser ustası. Hiçbir şey yapamam. İşte buyurun.
Evet. Çok zor, çok zor.
Ne yapacak? Ne diyelim işte, boşan demek hakkımız yok ki.
Yani evet tabii ki aileyi şimdi bölün demek tabii ki doğru olmaz tabii ki ama
Böyle bir şey yok ki. İki çocuğundan sen boşan. Adama, hey adam sen beni dinle bak bu işte şöyle böyle bir hakkımız.
acaba hanımefendi beyefendiyi seviyor mu? Onu merak ettim ben.
Hanımefendi bağlı. Yani sevgisi şöyle. Kırık, kırık, sorun aynen söyledik.
Hı hı. Kesin tabii canım.
Kırık bir sevgiyle, umutla, çünkü etraftan benim kocam da böyleydi, sonunda döndü geldi diye bir zaman onu iki çocuğu da öne alarak annelik genine daha pay vererek ben bu deveyi güdeceğim diyor.
Hı hı. Aileyi bozmak istemiyor.
Sorun kırıktır.
Doğrudur. Evet, doğru.
Peki. Hocam yine telefonlarımızı alacağız. Şimdi Aylin Coşkun'un evine.
Evet.
Kim geldi sana?
Azize gitti.
Azize geldi.
Ortalık karıştı büyük ihtimalle.
Senin çok dedikodunu yaptı bak söyleyeyim ben.
Ya çok seviyordur beni, ondan yapmıştır.
Aa.
Bir izleyelim.
Emre 2 günde bir oradaymış.
Ne?
Emre 2 günde bir ondaymış.
<laughs>
<laughs> Dedi ki kadın ol kadın.
Buyurun Azize, Aylin Coşkun'un evinde neler yaptı?
Hay Allah. Haydi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Herif gelmez bu saatte diye ipe serdim un. Evde oturamadım. Kapı komşum Aylin Coşkun. Kız açsana kapıyı, Allah cezanı vermesin senin. Bu hep böyleydi. Hep böyleydi. Hayatı boyunca böyleydi. Çok arsızdı. Ha canım benim. Aşkım nasılsın?
Sanki arkamdan bir dedikodu mu yapıyordun bana ya?
Güzelim. Yok kız, yapar mıyım? Ben seni çok severim.
Ay biliyorum. Yalan.
Vallahi bakıyorum.
<laughs>
Benim sana bir müjdem var.
Ne oldu?
Show TV 16'ya 9'a yayına geçti biliyorsun.
He?
Onun için ağzın ekrana sığacak. Öyle bir sıkıntı yaşamayacaksın.
<laughs>
<laughs>
Sen kendi ağzına bak.
Ben büzüyorum bak.
Ben de biliyorum.
<laughs> Büzüyor, büz bakayım.
En küçük buna koca bulamıyoruz. Ben ya yok çünkü şey bu kuyruksuz falan en küçüğü ya.
Niye koca bulamıyorsunuz?
Yok bunun cinsi çok az.
Büyüğünü alsaydın koca bulurdun.
Ay doğuramıyor ama bu. Sezeryanla doğuracak.
Ha o da benim gibi bak, ben de normal doğuramıyorum. Neler yapacaksın kız, aç gönderme beni. Her geldiğimde aç gönderir bu beni çünkü. Kendi bir şey yemez, millete de yedirmez.
Ay nasıl pin.
Hiç anasına çekmemiş anasını. Aa, benim süt annemdir. Hakikaten çocukken beni emzirdi. Ama buraya kadar uzadı. Ay çok üzüldüm. Sonra bu ilk maaşıyla toplattı. Ya, yalan mı kız?
Sen çok fenasın. Bak hiçbir şey yedirmem diyorsun. Hazırladım bir sürü sana ya.
Kız ne yedirmişsin? Kimi kime ağırladıysan ondan kalanı bana veriyor. Beni kefil olarak yazar mısın bir yere kız?
Nasıl ya? Bana mı kefil olacak?
He.
E tamam olur, istiyor musun?
Hayır hayır. Ben sana kefil olur muyum mesela?
Sen bana hayatta olmazsın. Sen ne olacaksın bana? <laughs> Senden kefil mi olur?
Sen bana olur musun kız?
Hayatta olmam tabii.
Biz niye görüşüyoruz? Kalkın gidelim. <laughs>
Gerçekten biz niye bir aradayız?
Çeyizin var mı kız? En merak ettiğim şey.
<laughs> Hiç yok.
Niye?
Her gün yeni bir...
Senin anan bana bile çeyiz... Ay demek senin eskilerini verdi bana.
Ve anneannemden kalma onlar yalnız. Annem yani hani yeniden çeyiz yapmadı. Ta anneannemin zamanından kalma.
Demek kadın senden ümidi kesti, bana verdi.
Aynen öyle. Anneannem yapmış.
Ama sana söyleyeyim, erken menopoza girersin.
Ay tövbe tövbe, niye giriyorum şimdi menopoza ya?
Kız ben bile girdim.
E sen gir yani lütfen. <laughs> Ben niye giriyorum şimdi?
Vah. Ay böyle şey buzsuz, su, buzlar muzlar öyle yatıp kalkıyorum.
Vallahi ay o kadar mı kötü?
O kadar kötü.
Ay Allah herkese.
Geçen gün doktoruma gittim, dedim ki doktorcum çarşafı dedim küvete sokuyorum, sonra suyunu sıkıp üstüme alıp yatıyorum dedim. 10 dakika sonra kuruyor kız.
Ay şaka
Vallahi o haldeyim ama gene belli ediyor muyum?
yapıyorum bunları ya. Oturdum yiyorum şimdi şunu. Senin şu anlattığını yiyorum ya. Vallahi ben yok, ben adam olmaz benden ya. Oturdum aa falan yapıyorum. Ne alakası var?
Hakikaten.
Dedim ki Mutlu dedim, menopoza girersen beraber takılalım. Ben çok eğlenceli olurum dedim.
Vallahi doğru.
Vallahi bak benim
Her yerde neyini unutursun acaba üstün başın?
vallahi ben var ya acayip çekilmez bir kadın olurum herhalde. O yüzden hepinizi beklerim.